Yunanistan filmi size hayatın parlak, neşeli ve umut dolu olduğu izlenimini mi veriyor? Bu sadece beyaz perdede anlatılan bir hikaye, gerçekte son 47 yıl birçok oyuncu için acı dolu bir dönem oldu. Bir zamanlar gururlu Pink Ladies'lerden kibirli T-Birds'lere kadar herkes kamuoyunun hala farkında olmadığı hayal kırıklıkları yaşadı. 2025'te nasıl görüneceklerine dair gerçekse hiç dile getirilmiyor. Olivia Newton-John Sandy Olson rolünde, Olivia Newton-John 26 Eylül 1948'de İngiltere'nin Cambridge şehrinde doğdu. The Greek Girl 1978 filminde Sandy Olson rolünü oynadığında 30 yaşındaydı. Bu büyüleyici genç kadın unutulmaz bir seks sembolü haline geldi. Bu rol onu uluslararası üne kavuşturdu ancak kişisel hayatı karanlık ve trajik bir döneme çaldı. Matt Latan'la görünüşte huzurlu olan evliliği, şöhretin ağırlığı ve kariyerinin amansız talepleri altında hızla çöktü ayrılıklarından sonra. Olivia ona güven sunan tek adam olan Patrick McDermott'ta umut buldu. Ta ki o gün denizde kaybolana kadar ceset yoktu, veda da yoktu. Etrafında sadece boğucu bir boşluk vardı ve bu Olivia'yı derinden rahatsız ederken kızı Chloe uyuşturucu bağımlılığına düştü. 1992'de Olivia'ya kanser teşhisi kondu ve hastalığı kötüleşip tekrarladı. Hastalık 2017'de kemiklerine yayıldığında hayatının son yıllarını dayanılmaz acılar içinde geçirdi ve her gece birkaç saat uyuyabilmek için kenevir yağına başvurdu. Çektiği acılara rağmen şarkı söylemeye, gülmeye ve kızını desteklemeye devam etti. Olivia Newton-John 8 Ağustos 2022'de 73 yaşında Santa Ynez Vadisi'ndeki çiftliğinde hayatını kaybetti. Servetinin 60 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor ve bu servetin büyük bir kısmı kendi Kanser Araştırma Vakfı olan Olivia Newton-John, Kanser Araştırma ve Sağlık Merkezi'ne bağışlanmış durumda. John Travolta. Danny Zuko rolünde John Travolta, 18 Şubat 1954'te Englewood, New Jersey'de doğdu. 24 yaşında 1954'te. 978 yapımı Yunan filmi Greased Lightning'de asi ve çekici bir genç adam olan Danny Zuko'yu canlandırdı ve film kariyerine bu rol ile başladı. Ancak o efsanevi dans hareketlerinin ardında kimsenin katlanmak zorunda kalmaması gereken zorluklarla dolu bir hayat vardı. Travolta'nın ilk aşkı, oyuncu Diana Hyland, kollarında kanserden öldü ve asla iyileşmeyen derin bir duygusal yara bıraktı daha. Sonra Kelly Preston'la yaptığı evlilik ona mutluluk getirdi. Ancak aynı zamanda uzun süreli bir hüzün de bıraktı. Ağır otizm hastası olan oğulları Jet, 16 yaşında şiddetli bir epilepsi nöbeti sonucu hayatını kaybetti. Bu trajedi onları derinden etkiledi ve çift terapisine başlamalarına yol açtı.
Aynı zamanda Travolta, onu daha da yalnızlaştıran suçlamaların ve medya skandallarının hedefi oldu. Her trajedi yalnızlığını daha da arttırdı. Kelly Preston. 2020'de meme kanserinden öldüğünde Travolta yine onun yanındaydı ve 1977'deki kabusu yeniden yaşıyordu. Ancak bu sefer hayatta kalan iki çocuğu için güçlü olmak zorundaydı. Oyunculuk kariyerine devam ederek dünya çapında hit olan Saturday Night Fever'dan The Paperboy'daki etkileyici geri dönüşüne kadar çeşitli rollerde yer aldı. 2025 yılında 71 yaşında olan John Travolta Florida'da sakin bir hayat yaşıyor, çocuklarını büyütüyor ve arada sırada boşluğu doldurmak için küçük projeler üstleniyor. Özel jeti, geniş gayrimenkul portföyü ve 10 yıllarca süren sıkı çalışması yaklaşık 250 milyon dolarlık bir servet biriktirmesine olanak sağladı. Stockard Channing, Betty Rizzoval, Stockard Channing, 13 Şubat 1944'te Manhattan, New York'ta doğdu ve Yunanistan 1978 filminde Betty Rizzo rolünü oynadığında 33 yaşındaydı. Pembe Lady'lerin kurnaz ve cesur liderini canlandıran Channing'in duygusal yaraları gücünü yansıtıyordu. Bu özgüvenli kişiliğin ardında Stockard'ın kişisel hayatının çalkantılı gerçekliğini gizleyen bir maske vardı. 4 kez evlendi ve her evliliği boşanmayla sonuçlandı. Bunlardan biri sadece 3 gün sürdü. Çocuğu ya da sığınabileceği bir ailesi yoktu. Tiyatro ve televizyonda başarılı bir kariyere sahip olmasına rağmen ileri yaşı ve Hollywood'daki kadınlara yönelik acımasız muamele nedeniyle ağır depresyon geçirdiğini itiraf etti. Buna rağmen Six Degrees of Separation ve The West Wing gibi kült dizilerde rol almaya devam etti. 50 yaşına girdikten sonra Stockard sınırsız enerji ve tükenmişlik arasında gidip gelen bir geçiş dönemi yaşadı. 20 yıldan fazla süren uzun süreli ilişkisi 2014'te Gillum'un ölümüyle sona erdi ve Stockard tekrar yalnız kaldı. 2025 yılında 81 yaşında olan Stockard Channing çoğunlukla Londra'da yaşıyor ve birkaç oyunda rol alıyor. Bu da onu unutulmaktan kurtaran tek şey servetinin yaklaşık 15 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Bu da rahat bir yaşam sürmeye yetiyor. Ancak yıllarca çektiği acıların bıraktığı boşluğu doldurmaya asla yetmiyor. Sid Caesar Koç Calhoun rolünde Sid Caesar 8 Eylül 1922'de Yonkers, New York'ta doğdu. 1978'de 55 yaşında Yunanistan filminde katı ama inanılmaz derecede komik ve enerjik bir beden eğitimi öğretmeni olan Koç Calhoun'u canlandırdı.
Amerikan komedisinin en büyük efsanelerinden birinin oynadığı küçük bir rol. Bu aşılmaz cephenin ardında hayatının en karanlık 20 yılının yattığından pek az kişi şüphelenirdi. Sid yıllarca alkolizm ve aşırı sakinleştirici kullanımıyla boğuşmuş, dayanılmaz acılarından kurtulmak için sık sık intiharı düşünmüştü. Ona televizyonun Charlie Chaplin'i lakabını kazandıran Your Show Show dizisinin muazzam şöhreti de üzerinde büyük bir baskı oluşturmuş ve onu neredeyse yok etmişti. Bu durum evliliğini en büyük sınava tabi tuttu. Çocuklarını dehşete düşürdü ve her öfkelendiğinde evini bir savaş alanına çevirdi. 20 yıllık bağımlılığı onu değerli fırsatlardan, kalıcı dostluklardan ve hayatının en güzel yıllarından mahrum bıraktı. Ancak Hollywood 1978'de Grease setinde göründüğü yılı asla unutmayacak. Çünkü Sid Caesar sonunda bağımlılığının üstesinden geldi. İzleyiciler onu ekranda bağırırken, gülerken ve talimatlar verirken görse de 20 yıldır ilk kez tamamen berrak bir zihinle hareket ettiğinden kimse şüphe duymadı. Sid Caesar içsel şeytanlarıyla ömür boyu süren bir mücadelenin ardından 12 Şubat 2014'te 91 yaşında Beverly Hills'teki evinde huzur içinde vefat etti. Mount Sinai Anıt Mezarlığı'na defnedildi. Sid ardında büyük bir servet bırakmadı. Ancak parayla ifade edilemeyecek kadar kıymetli, efsanevi bir miras bıraktı. Dede Kahn. Fransız kadın rolünde Dede Kahn. 13 Temmuz 1951'de New York'ta doğdu. 1978'de 26 yaşında Yunanistan'a taşındı ve ekrana nadir bir masumiyet getiren pembe saçlı büyüleyici ve hayalperest bir güzellik uzmanı olan Fransız kadın rolünü oynadı. Ancak Dede'nin oyunculuk kariyerinden sonraki hayatı her zaman kolay olmadı. İlk evliliği sessizce sona erdi ve bu durum onda başarısızlık duygusu ve geleceği hakkında derin bir belirsizlik bıraktı. Besteci David Shire ile evlendiğinde nihayet kalıcı bir istikrar bulduğunu düşündü. Ancak oğlu Daniele ağır otizm teşhisi konulduğunda hayatı acı dolu bir dönemeç aldı. Dede yıllarca film çekim yerleri, hastaneler ve rehabilitasyon merkezleri arasında seyahat etti. Daha sonra sık sık soyunma odasında ağladığını ve hem anne hem de oyuncu olabilme yeteneğinden şüphe duyduğunu itiraf etti. Oğluna duyduğu endişe, kariyerini askıya almasına ve Daniel ile birlikte olmak için daha büyük projeleri reddetmesine yol açtı. Ancak bu baskı onu çalışmalarına ve desteklediği hayır kurumlarına daha fazla dahil olmaya teşvik etti.
Dede otizm farkındalığı alanında en görünür isimlerden biri oldu. 2025 yılında 74 yaşında Dede Kan hayır işlerine devam ediyor. Ara sıra küçük oyunculuk rolleri kabul ediyor ve kocasıyla birlikte sakin bir hayat yaşıyor. Servetinin yaklaşık 7 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor, bu da ona rahat bir yaşam sürmesine, hayatının geri kalanını ailesi ve çocuklarıyla geçirmesine ve deneyimlerini oğluyla paylaşmasına olanak sağlayacak. Joan Blondell 6-30 Ağustos 1906'da New York şehrinde doğdu. 1978'de Yunanistan'daki Frosty Palace restoranında yaşlı bir garson olan V rolünü oynadığında 71 yaşındaydı restoranın. Loş ışığında sadece kısa bir süre görünse de nostalji ve yalnızlıkla dolu, bakışları acılarla dolu bir hayatı yansıtıyordu. Joan'ın 3 evliliği de boşanmayla sonuçlandı. En çok sevdiği adam olan ikinci kocası Dick Powell, onu Shirley Temple için terk etmişti ve yıllardır onu rahatsız eden yara daha da derinleşmişti. Sonunda Mike Todd ile yeni bir umut bulduğunda, kendisini şiddet tartışmalar ve aşırı harcamalarla dolu onu duygusal ve mali olarak tüketen bir kısır döngünün içinde buldu. Boşanmanın acısını sona erdireceğini düşünmüştü ancak birkaç yıl sonra Todd'un bir uçak kazasında öldüğünü öğrendi. Joan derin bir üzüntü ve terk edilmişlik duygusuna kapıldı. Joan hayatının sonuna kadar kameraların karşısına her zaman gülümseyerek ve kusursuz makyajıyla çıktı. Ancak makyajın altında vücudu tedavi edilemez lösemiden kalma izlerle kaplıydı. Grease ve Champ serilerini tamamlamak onun son göreviydi. Hala bunu yapacak güce sahip olduğunu kanıtlamak. Joan Blondell, sağlığını ciddi şekilde bozmuş olan lösemiden 73 yaşında çocuklarının yanında 25 Aralık 1979 Noel arifesinde vefat etti. Cenazesi yakıldı ve külleri Glendale'deki Forest Lawn Memorial Park'a defnedildi ölümünden. Sonra geride sadece yaklaşık 2 milyon dolar bıraktı. Bu parlak kariyeri göz önüne alındığında mütevazı bir miktardı. Eve Arden. Müdür McGee rolünde Eve Arden, 30 Nisan 1908'de California Mill Valley'de doğdu. 1978 yapımı Grease filminde sert ama çekici. Yönetmen McGee rolünü oynadığında 70 yaşındaydı. Bu rol genç izleyiciler için unutulmazdı ancak onu 1940'lar ve 1950'lerde tanıyanlar için derin üzüntülerle dolu 60 yıllık kariyerinin sadece son bölümünü temsil ediyordu. İlk evliliği kalp kırıklığıyla sona erdi. Ancak sonunda ona teselli ve sarsılmaz destek sağlayan Hollywood'un zorluklarıyla başa çıkmasına yardımcı olan oyuncu partneri Brooks West ile huzuru buldu. Ancak mutlulukları kısa sürdü. West ani bir felç geçirerek öldü ve Arden'i boş evlerinde yalnız bıraktı. Arden'in ölümünden sonra derin bir depresyona girdi. Uykusuzluk, iştahsızlık ve giderek artan motivasyon kaybı yaşadı. Kolon kanseri ona sessiz bir ölüm fermanı gibi çarptı.
Dayanılmaz ağrılara neden oldu. Onu ciddi şekilde güçsüz bıraktı, birkaç dakikadan fazla ayakta duramaz hale getirdi. Kanser hızla yayıldı, kalp yetmezliğine ve bağışıklık sisteminin önemli ölçüde zayıflamasına yol açtı. Eve Arden 12 Kasım 1990'da 82 yaşında kalp yetmezliği ve ileri evre kolon kanserinin komplikasyonları nedeniyle hayatını kaybetti. Westwood Village Memorial Park'a defnedildi. Ölüm anında mal varlığının sadece birkaç milyon dolar olduğu tahmin ediliyordu. Bu parlak kariyeri göz önüne alındığında mütevazı bir miktar olsa da onun para için değil, yarattığı şöhret için yaşadığının kanıtıydı. Michael Tucci. Sonny rolünde Michael Tucci, 15 Nisan 1946'da New York şehrinde doğdu. 1978'de 32 yaşındayken Grease filminde birçok sırrı olan, konuşkan ve neşeli bir Thunderbird olan Sonny'yi canlandırdı. Kibirinin ardında acılarla dolu bir hayat yatıyor. Kardeşi kanserden öldü ve Michael'ın asla dolduramayacağı bir boşluk bıraktı. Acı dolu boşanma onu uzun süre dışlanmış hissettirdi. Grease filminden sonra Michael tiyatroda oyunculuğa devam etti. Ancak sadece küçük rollerde. Diagnosis Murder'daki rolünden bir dizi televizyon dizisine kadar onlarca yıl boyunca sahne arkasında çalıştı. Sürekli kendini geliştirirken aynı zamanda lise tiyatro öğretmenliği de yaptı. Bir dönem oyunculuğu tamamen bırakıp bir hukuk firmasında staj yaptı ve sonunda bölge savcı yardımcısı oldu ancak daha sonra böylesine soğuk bir meslek için fazla hassas olduğunu itiraf etti. Siyah takım elbisesini çıkardı ve son çare olarak gördüğü sahneye geri döndü. 2025 yılında 79 yaşında olan Michael Tucci daha huzurlu ve istikrarlı bir hayat yaşıyor. Öğretmenlik yaparak geçimini sağlıyor ve ara sıra televizyon dizilerinde küçük roller üstleniyor. Artık şöhretin peşinde değil, yıllarca süren çalkantılardan sonra şimdi huzur özlemi çekiyor. Tahmini net serveti 5 milyon dolar civarında, bu Hollywood'da çok büyük bir servet değil ancak rahat bir yaşam sürmeye ve Sonny'nin anısını yaşatmaya yetecek bir miktar. Barry Pearl. Doody rolünde Barry Pearl. 29 Mart 1950'de Lancaster, Pennsylvania'da doğdu. 1978'de 28 yaşında sihirli dönüşümleriyle izleyicileri büyüleyen sakar ve saf bir T-Bird olan Doody rolüyle Grease'in kadrosuna katıldı. Bu rol kısa ve önemsiz olsa da Barry'nin film kariyerinin doruk noktasıydı. Hayatı birçok meslektaşının devasa başarısızlıklarıyla değil, Hollywood'un spot ışıklarının dışında 10 yıllar geçirmiş bir adamın sessiz yalnızlığıyla tanımlandı. Grease'den sonra bir daha asla yıldız olmadı ve paparazziler tarafından bir daha asla rahatsız edilmedi. Tiyatroda çalışmaya, drama dersleri vermeye ve televizyon dizilerinde küçük roller oynamaya devam etti.
Ama Barry asla pes etmedi. Sarsılmaz bir kararlılıkla tiyatro çalışmalarına devam etti. Engellilere drama dersleri verdi ve hala faydalı olduğunu kendine kanıtlamak için kısa turnelere çıktı. 2025 yılında 75 yaşında olan Barry Pearl, eşiyle birlikte huzurlu bir hayat sürüyor ve topluluğunun aktif bir üyesi olarak öğretmenlik ve sanatçılık yapmaya devam ediyor. Zengin olmasa da tahmini net. Serveti yaklaşık 3 milyon dolar olan Pearl rahat ve mutlu bir yaşam sürüyor. Annette Charles Chacha Di Gregorio rolünde Annette Charles 5 Mart 1948'de Los Angeles'ta doğdu. 1978'de 30 yaşında Grease filminde Danny'yi dans pistinden çekip alan cesur dansçı Chacha Di Gregorio rolünü üstlendi ve filmin en cesur ve unutulmaz anlarından birini yarattı. Ancak dans pistinin dışında hayatı kamuoyundan gizliydi Annette. Şöhretin kendisine göre olmadığını fark ettikten sonra Hollywood'dan ayrılmadan önce sadece birkaç ara sıra yardımcı rolde oynadı. Sınıf arkadaşları geçici şöhretin peşinde koşarken o sessizce okula geri döndü, lise diplomasını tamamladı ve öğretmen olmaya karar verdi. Annette'in çilesi Grease filminin çekimleri sırasında başladı. Thunder Road filmindeki bir sahnede dış gebelik acısını yaşadı. Demir gibi bir iradeyle azimle çalıştı, sahneyi tamamladı ve hemen hastaneye kaldırıldı. Burada acil ameliyat geçirdi. Sonrasında hayatı zor geçti. Mutsuz bir evlilik, durgun bir kariyer ve hiç sigara içmemiş olmasına rağmen giderek kötüleşen bir sağlık durumu yaşadı. Annette Charles, 3 Ağustos 2011'de 63 yaşında Grease filmindeki rol arkadaşı Jeff Conaway'den sadece bir yıl sonra Los Angeles'ta hayatını kaybetti. Doktorlar ona sessiz kanser teşhisi koymuştu. Ancak ailesi bir süredir kendini yorgun hissettiğini söyledi. Huzur İçinde vefat eden Charles dans pistlerini ateşe veren bir sanatçı için mütevazı bir miktar olan 500 bin dolarlık bir miras bıraktı.